Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir kanal tanıtacağım. Ya kanalın ismi şu. Veysel Game, bayağı bir güzel kanal. Ya aşırı güzel bir sürü videoları var. Videolarını şöyle göstereyim. He, otuz dört dakika önce bir kanal video atmış zaten. Neyse bakın burada Brawl Stars, Free Fire, başka Roblox videolar, Roblox'tan, Adopt Me, Minecraft'tan serverlar. He, istiyorsanız ben de çekebilirim. Oturum açılı duruyor şu an. Hatta yarın çekeyim en iyisi. Ondan sonra hmm, başka ne videoları var? Parkur Nubuyum. Cray oyununu çekmiş. Mining Simulator. O B S siyah ekran çözümü diye. He, ben de <laughs> LoL'de bu sorun oluyordu. Veysel'in sayesinde geri çözdüm. Ondan sonra bu About kanal tanıtım diye bir video çekmiş. O videoda da benim şeyimi göstermişti. İşte kanalımı tanıtmıştı. He, o benim kanalımı tanıttı diye ben onunkini tanıtmıyorum. Dur lan, ben şuna bir abone olayım da. Abonelikten kim çıktıysa ben buna aboneydim. Şöyle. Artmadı. Niye bilmiyorum. Neyse bayağı bir güzel videolar var. Bir de kendine yeni bir mikrofon almış. Ya hayırlı olsun. Bir şuradaki sesine bakın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bir de şuradaki sesine bakın. Dur, videolarda kapalı. Neyse tamam. Bir de şuradaki videoya bakın. Sese bak.
Ee, e, yani çünkü o gün de şey çekiyorduk bakın.
Bakın. Ya bayağı bir iyi ses farkı var. Ha bir de şöyle bir yeni video çekmiş. Durun. Ona da bakalım ya da boş verin.
Bugün sizlerle birlikte yarış.
Ya on dört abone şu an benden bir abone fazla. Bir arada on birde arkadaşları falan abone oldu. Ben abone oldum. Ondan sonra nasılsa benden birisi çıkmış. Kardeşim falandır. Neyse ondan sonra işte ben on sekiz bin on dokuz bin aboneye yükseldim zaten biliyorsunuz. Bana da baya bir abone olmuştu. Geri düştü niyeyse bilmiyorum. Geri çıktılar. Neyse. Ya şu an Veysel'in en çok izlenen videosu neymiş? Bakak bakayım. dört, kırk üç, on dört, on dokuz, otuz iki, dokuz, sekiz, yirmi bir, on dokuz, yirmi altı. Ya en fazla videosu iki sandık bulduk. Sandık arama bu ülke. iki yüz seksen beş görüntülenmesi var. Kanallardan oynatma istediği hiçbir şey yok. Neyse şu videoya bir bakalım. Neymiş?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Müzik eklemiş.
Bugün sizlerle birlikte bir
Hep bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bilgisayardan Roblox oynuyorum. Ve oynarken bu kadar fazla reklam çıkmıyor. Yemin ediyorum. Bende elli tane şey program falan var belki. İsmini unuttum. He bir de yeni bir video yükleniyor gördüyseniz. elli tane mi ne şey var. Güvenlik programı var, sıfır reklam. Bir tane daha var. Ya sitelere bile girdirtmiyor. Normal bir siteye bile gire- giremiyorum. Onu kapatıyorum genellikle. Neyse şöyle bakalım.
hesap, azıcık küçük bir tanıtım göstereceğim. Tekrardan.
Şöyle.
Bu vermeyeceğim dediğim gibi avatarın. İşte böyle yaptım.
Yani ismi gözükmüyor ve bu hesabın ismi Kuzey falandır.
Da göstermiştim. <clears throat> Ee, neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Öyle. Neyse boş verin.
Daha fazla
Böyle videoları ya bence güzel. Ben bazılarını bayağı bazılarını izliyorum. Şunu izlemiştim başka bir hesaptan. O bir siyah ekran çözümü. Mining Simulator falan. Parkur noobuyum. Kray'ı izledim. He bir de benim kanalıma bakarsak bunun en fazla izlenmesi kırk üç, benimki kaç bilmiyorum. Unuttum. Bakalım. altı üç altı görüntüleme altı üç altı sekiz sekiz yedi yedi. Şu videoyu izleyin. O sahne Osman Pro şarkı söyleme oyunu oynuyor. <laughs> Ya saçma. Niye derseniz şeydi. Kardeşim demişti. Ya bende de baya güzel videolar var. İzlemeyi unutmayın. Şöyle. Benim en çok izlenen videom bu. Aha. yüz otuz bir izlenme böyle. Ya bende de baya bir video var. Ya benim kanalım onun kanalım derseniz bana göre onun kanalı daha iyi. Ya daha iyi kaliteli videoları var. Benimkinden biraz daha iyi. O yüzden. Neyse. He bir de Allah aşkına Games Loot Roblox ya işte Games Loot'un grup grubunun ismini Allah aşkına söyleyin. Robux çekeceğim. O gruptan ya çekemiyorum. on iki Robux çekeceğim, alacağım. Olmuyor. Gruptan çekeceğim. Telefondan yapamıyorum ben Game Pass falan, o yüzden. Neyse ya böyleydi. Bir de size şu videoyu izletmek istiyorum ben de. Durun. He bu. Shot on iPhone Memes Part iki. Bakın. Şöyle.
Oh my
<laughs> Neyse. Bu videoda buraya kadar da arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ve dediğim gibi Veysel'in kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmini direkt ben göstereyim. Veysel Game. Şöyle yazılıyor. Bakın. Ya çık şuradan ya. Veysel Game. Böyle. Görüşürüz.